Almancadan zor Fransızca. En, en kibar
Rahat. Ona R falan konuşmaz. R konuşmaz. R konuşur. Onun için zaten aldanıyor. Şimdi biz giderken bir şehrin bir mahallenin yazısını yazıyoruz. Ondan sonra birle konuşurken falan yerde işte şöyle oraya gittik geldik şöyle bir şey konuştuk. Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. O kendileri baş harfini söyleyince zaten
Sen nasıl biliyorsun o zaman okurken yarım olur demek.
Ç'yi e, S diye söylüyor. Ç, S, S gibi söylüyor. S'yi mesela S der.
Elden, ağızdan öğreneceksin. O zaman edersin. Öğrenemezsin. Çocuklar, çocuklar okula gittiği için onlar biliyor.
Evde de geliyormuş aşağıya.
Yok be.
Evin olduğu yerde yok
Eski eski ev eski ev geliyor.
Öyle mi?